Oğlum bu vandal çok.
Sniper. Sniper da orada.
Ah be. Oğlum.
Bunlarda bir sorun var ya.
80 jet. 3 site var bu arada.
Tamam.
Gelir geçer günler, sensizdirler. Kalbimde kambur, ne çok hatıra biriktirmişler.
Kanka deadlock yemedi mi?
Gelir geçer günler. Nasıl bir kere bile karşılaşmayız bu tozlu ve dar şehirde.
Helal.
Düşünürüm
Deadlock
olanları ne kadar geç kaldığımı.
Çöz. Çöz.
Göt korkusu.
Düşünürüm. Ay. Ne demiştin o sabah uyandığında seni usulca öperken. Düşünürüm, bütün suç sende miydi, yoksa şefkatsiz miydim çoğu zaman?
Main gelecek. Helal.
Üzülürüm dönüşü olmayan yollardan
Evet, gördüm. Lahmacun.
yürümüşüz beraber diye, habersiz iki genç el ele.
Sevinirim. Rüyama gelirsen uyanırım. Aniden hatırlamak için suya anlatırım. Annem öyle derdi. Düşünürüm olanları, üzülürüm.
Oy.
Wall niye attın oraya, sen hafızalı mısın? Ne böyle ya? Ne oluyor oğlum? O ne lan?
Uyanırım.
Helal lan. Onu vur, onu vur. Bende de lag çıktı nedense. Bende.
Toprak öleceksin toprak.
Gene oyun dondu. Gene oyun dondu. Gene ne yapayım? Ne yapayım ya?
Nasıl gülüyor lavuk?
Toprak.
Toprak gibi. Toprak gibi senin.
Toprak.
Ya ne yaptık amına koyayım sana? Sanki ranked oynuyoruz amına koyayım.
Karşıya diyorum amına koyayım ya.
Ay takıma niye yazıyorsun? Enti yazıyor bir de.